Arkadaşlar merhabalar. Yıllar önce sizlere bir konudan bahsetmiştim. Sivrisinekler konusu şimdi tekrar tartışılıyor. Çok enteresan bir gelişme var. Onu anlatacağım. Bu sivrisinek derken tabii bizleri ısıran doğal sivrisineklerden bahsetmeyeceğim. Bunu biliyorsunuz. Genetiği değiştirilmiş sivrisinekler. Bu konu üzerine çok gittim. Gerçekten medya söylediklerimizi, konuştuklarımızı, yazdıklarımızı aldı, haber yaptı. Sağ olsunlar. Bu konu üzerinde durdular. Fakat yeni bir gelişme var. Genetiği değiştirilmiş sivrisineklerle ilgili gerçekten ilginç bir gelişme var. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Bu sinekler kimindi bu sivrisinekler? Değerli dostlar, Bill Gates'in finanse ettiği genetiği değiştirilmiş sivrisinekler projesi. Bill Gates, Melinda Bill Gates Vakfı tarafından finanse edilen bir projeydi. Peki neyi amaçlıyordu? Nedir bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler? Güya sivrisinekler bazı hastalıklara sebep oluyor biliyorsunuz. Dan humması, işte efendim e, sıtma vesaire, sarı humma, e, dan humması vesaire filan böyle bazı hastalıklara sebep olduğu biliniyor. Güya Bill Gates bu hastalıkları ortadan kaldırmak için sivrisineklerin genetiğini değiştirerek bu hastalıkları önlemeye çalışacağını ifade etti. Bu amaçla bugüne kadar doğaya tam üç buçuk milyar genetiği değiştirilmiş sivrisinek salındı. Oxitec firma, firması var. İngiliz merke- merkezli Oxitec firması. Bu işi bu yapıyor. Bill Gates de bunu finanse ediyor. Peki nereden başladılar? Amerika Birleşik Devletleri'nden başladılar. Bu projeye Florida. Başladı, Florida'dan başladılar. Texas'ta devam ettiler. İşte Kaliforniya'da devam ettiler. Orada küçük çaplı denemelerden sonra dünyanın sessiz sedasız bazı yerlerinde bu projeyi devam ettirdiler. Ve dünyanın on bir ayrı noktasında genetiği değiştirilmiş sivrisinek fabrikaları kurdular. Kim kurdurdu? Bill Gates kurdurdu. Ve haftada otuz milyon sivrisinek üretecek şekilde bu fabrikalar kuruldu. Peki ya gerçekten şimdi hani Bill Gates derken ya dünyanın tanıdığı, konuştuğu bir isim. Yani o malum süreçte en çok konuşulan, sözüne itibar edilen, doktor olmadığı halde işte sağlık sistemiyle ilgili söylediği her şeyi ulus devletler efendim kanunmuş gibi kabul eden bir kişi, kabul ettiği bir kişi ve malum süreçte insanlara dayatılan o süreci organize eden kişi. Şimdi baktığınız zaman yaptığı işle ana iş arasında e, tamamen farklı bir durum söz konusu. Doktor olmadığı halde doktormuş gibi açıklamalar yapıyor. Şimdi de genetiği değiştirilmiş sivrisineklerle insanları kurtaracağını söylemişti. Ama şimdi bakın ne olmuş. Şimdi Florida ve Texas'ta tam yirmi yıl sonra sıtma vakaları görülmüş.
Şimdi bu proje başladığında demiştik ki değerli arkadaşlar, eğer gerçekten niyet halisse, yani iyi niyetse gerçekten başımız gözümüz üzerine. İnsanları hastalıktan kurtarmak, insanlara çare aramak, derman olmak gerçekten önemli bir şey. İnsani bir görev. Böyleyse başımız gözümüz üzerine. Ama projenin perde arkasını araştırdığınızda bunun böyle olmadığı net şekilde ortaya çıkıyor. Ha, bunu ben söylemiyorum. Bunu proje üzerinde çalışan, farklı düşünen bilim insanları söylüyor. Diyorlar ki bu çığırından çıkabilir. Bu bir biyolojik silah olarak devam ettirilebilir. Bu hastalıkları sivrisinekler aracılığıyla insanlara bulaştırabilirsiniz. İnsanlara bu hastalık bulaştırılabilir. Bu tür eleştiriler var. Bunları inceliyoruz ve haklı oldukları bir kez daha ortaya çıktı. Şimdi daha önce de yine anlatmıştım. Bu genetiği değiştirilmiş sivrisineklerle insanlar da aşılanabiliyorlar. Bu da çok enteresan. Bakın ne demek istediğim gayet açık. Daha fazla açtırıp bana tekrar ceza verdirmeyin. O yüzden sivrisinekleri, genetiği değiştirilmiş sivrisinekleri böcek askerler olarak kullanabilirsiniz. Biyolojik silah olarak kullanabilirsiniz. Bir hastalığı yaymak için, bir ülkeye yaymak için bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, altını çiziyorum. İnsanlığın faydasına olan, insanlığı hasta eden hastalıkları ortadan kaldıran her türlü teknolojik gelişmeye, gelişmeyi, her türlü tıbbi gelişmeyi ve bilimi başım üzerine, gözüm üzerinde kabul ediyorum. Ama insanları da aptal yerine koyan insanlardan nefret ediyorum. Çünkü olaylar ortada. Bakın yirmi yıl sonra Florida ve Teksas'ta ne görülmüş? Sıtma görülmüş. Ve bu sıtma hani işte o genetiği değiştirilmiş sivrisineklerden kaynaklandığını da bilim insanları söylüyor. Ve şüphe uyandırıyor. Tabii medya ne yapıyor? Hemen Bill Gates'i savunmaya geçiyor. Çünkü e, parayı veren o. Kim? Düdüğü çalan medya. O yüzden de alel acele efendim bundan değil diye yalanlamalar geldi. Bakın bizde de tek satır yok. Bizim medyamızda bununla ilgili bir haber yok. Oysa C N N International, International, e, Ajans Press vesaire filan, Ajans France Press, e, Amerikan ajansları, dünya ajansları bunu geçiyor. Bizde yok. A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi C D C bu hafta yaptığı açıklamada son iki ayda sivrisinekler tarafından yapılan beş sıtma vakasına tanık olduğunu ve yirmi yıldan beri ilk kez böyle vakaların görüldüğünü açıkladı.
Şimdi arkadaşlar buna tesadüf diyebilir miyiz? Yani siz Florida'dan başlatıyorsunuz bu projeyi. Yani genetiği değiştirilmiş sivrisinekler projesini başlattığınız yerde yirmi yıl sonra sıtma vakaları görülmeye başlıyor. Şimdi yarın ne gelecek peki arkasından? Yarın bunun tedavisi, belki işte sıvısı gelecek arkasından. Çünkü bunlar birbirini tamamlama, tamamlayan zincirleme olaylar. Yani kazan kazan, kazan kazan. Şimdi C D C bunu açıklamış da acaba bizim devletler ya da bizim sağlık yetkililerimiz yahu merak edip bu nedir ya, bu genetiği değiştirilmiş sivrisinek meselesi nedir arkadaş, bir inceleyelim demiş mi? Dememiş. Şimdi yaz ayını bitirdik. Bu yaz İstanbul'da garip sivrisinekler vardı. İzmir'de garip sivrisinek vakaları vardı, ısırmaları vardı. Sadece Türkiye'de değil, Yunanistan'da da, İtalya'da da bu vakalar görüldü. Nedir o vakalar? Biliyorsunuz ya sivrisinekler doğal olarak her yerde yaşar. Bataklıktı, ağaçlıktı vesaire filan. Tabii ısırırlar insanları. Bunun ilacı vardır vesaire e, alırsınız. E, bir çare bulursunuz kendinizce. Fakat işte bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler projesinden sonra artık sivrisineklerin ısırığı çok daha acıtıcı, çok daha uzun süre insanları rahatsız, rahatsız edici hale geldi. Bunu ben söylemedim. Bakın İstanbul'daki üniversiteler, İstanbul'daki devlet hastanelerinde görevli öğretim üyeleri açık ne şekilde insanları uyardı. Çünkü kaşıntı süresi uzuyor, e, tedavi süresi uzuyor. Hatta aşırı e, alerjik bünyesi olanlarda çok ciddi rahatsızlıklar meydana getirdiklerini ifade ettiler. E şimdi bunlardan biz şüphelenmeyecek miyiz? yirmi yıl sonra neden sıtma vakaları görülsün? Yarın öbür gün bu Türkiye'de görülürse, bu İtalya'da ya da işte Yunanistan'da, Avrupa'nın diğer ülkelerinde bu yaygınlaşırsa ve Dünya Sağlık Örgütü biliyorsunuz bir küresel pandemi yasa tasarısı hazırladı. yirmi dört, iki bin yirmi dört yılında Mayıs'ında devletlere dayatacak. Dayattıktan sonra ya da dayatmadan önce böyle bir sıtma pandemisi yaşanabilir mi acaba? Bakın bunu ciddi ciddi düşünün. Çünkü Florida'da ve Teksas'ta meydana gelen olayları e, A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi takip etme kararı almış. Yarın öbür gün şöyle bir şaiye yayılabilir. Efendim sıtma hızla yayılıyor ya da bir başka hastalık. O yüzden bakın doğal hastalıklar olabilir. Küresel salgınlar, doğal salgınlar olabilir. Korkum şu. İnsanların artık güvenini kaybettiler. İnsanlara farklı farklı yanlışlar söylediler. Allah korusun gerçek bir küresel salgın olursa insanlar çare ararken güvensizliklerini dile getirirlerse ve tedavilerine olmazsa çok zor günler bizi bekliyor. Korkum bu. Yani o yüzden de uyanık olmak lazım. Bu genetiği değiştirilmiş sivrisinekler sadece bir küçük proje değil, ulus devletlerin istihbaratlarının incelemesi gereken bir olay. Uyanık olmamız lazım. O yüzden hep ne diyoruz? Değerli dostlar, bakın bakanlıklarda, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan bürokratlar bu tür olayların perde arkasını bilmez. Onlar bürokratik şekilde işlemleri yürütmekle görevli kişilerdir. O yüzden Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan mutlaka tıbbi istihbarat biriminin acilen kurulması lazım. Çünkü dünya çok farklı bir noktaya gidiyor. Artık topla, tüfekle, uçakla savaşma dönemi bitiyor. Bunu her seferinde tekrarlıyorum ve altını çiziyorum. Yepyeni bir savaş türü geliyor. Çok daha ucuz, maliyeti düşük, ülkeleri işgal etmeden ülkelerin ekonomisini felç eden, ülkelerin sağlık sistemini felç eden ve ülkeye zarar veren beyinlerin teslim olmasını sağlayan yeni bir savaş türü, adı hibrit savaş. Bunu iyi bilmemiz lazım ve bu savaş sağlık sektörü üzerinden vuracak devletleri. İşte genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin sıtmaya neden olduğu iddiası çok önemli. Bunu devletimiz dikkatli bir şekilde izlemek durumundadır diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.